Bilir misin neler vardır bakışlarında? Gözlerin bir başka konuşur, bilir misin? Sana seni anlatırım, sana kendimi anlatırım. Sana söyleyemediğimi anlatır bakışlarım. Bir şarkı mırıldanırım dudaklarımda. İstersen aykırırım sana duygularımı. Yalnızca bizim dünyamızı istiyorum. Ama uzak, çok uzak. Bir de sen tutman ellerimden, düşerim boşluğa. Sen ve diğerleri birliktesiniz. Hep ellerinden tutarsın onların. Sözlerin hep onlardan yanadır. Bakamam sana. Bakarım, haykırır bakışlarım. Gelmeyin üstüme. Bütün bakışlarım okunacaktır. Okunması, anlaşılması lazımdır. Gözlerim bambaşka konuşur sana. Sana seni, sana kendimi, sana söyleyemediğimi anlatır bakışlarım.